Aynı masayı üçüncü kez siliyorsun.
Hı? Hı, mesela aynen.
Ya kusura bakma ya. Sabah şey yapamadım. İyi misin?
İyiyim. İyiyim. Annemize biz sahip çıkacağız artık bundan sonra. De insan biraz üzülüyor ya.
Ya anan yanında mı yanında. Baban yanında mı yanında. Gelmişler bilmem kaç yaşlarına. Bu yaştan sonra da beraber olmayı versinler.
Olmasınlar da. İşte aile diye de bir şey var.
Ya yok öyle bir şey.
Nasıl yani?
Yok işte yalan. Mutlu aile diye bir şey görmedim ben bugüne kadar.
Bunu sen mi söylüyorsun kızım? Lan portakal çekirdeği görsen polyanacı kesilirsin be. Ne oldu sana böyle?
Boş ver.
Ben böyle yapıyorum değil mi Aslı?
Ne yapıyorsun?
Her şeyimi anlatıyorum sana.
Demek sen anlatmayı seviyorsun, ben sevmiyorum. Aynı olmak zorunda mıyız?
Aslı.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Ya ne bileyim kızım. Bir tek babanı biliyorum ben senin. Anneni bilmiyorum mesela. Anneni soramıyorum ben sana. Yani senin hakkında doğru dürüst bir şey bilmiyorum ki.
Yeni mi aklına geldi bunu sormak?
Şimdi sırası geldi demek.
Babamla ben.
Heh.
Aşkım! Hadi denize girelim.
Tamam, sen gir ben geliyorum.
Hadi Ateş.
Alara.
Ha.
Olmuş mu? Okey tabii ya. Zengin adışı olsun.
Ee?
Ya benim can sıkıcı meselelerimi boş ver de. Bak sevgili bugünler için lazım. Hadi git eğlen.
Aslı, anlat.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.